La Belle Époque, oh oh. La Belle Époque, oh oh. La Belle Époque, La Belle Époque. Pour me champagne, love me insane. Flowers and chocolate in a color that matches my bonnet. Oh no, it's not a test.
Yeah.
Only the
Hiç tam tanışmıştım.
La Belle Époque, oh oh. La Belle Époque, La Belle Époque. Airplanes with my name and dinner at Restaurant Le Maurice. Oh no, no, it's not a diss. I only drink fizzy fizz. Oh, oh, throw me a kiss, Belle Epoque, oh, oh. Sweet Belle Epoque, oh, oh. La Belle Epoque, oh Belle Epoque. Picnics in the park, kisses in the dark. Oh, Belle Epoque, ooh, Belle Epoque, ooh, Belle Epoque, oh, oh, Belle Epoque, oh, sweet Belle Epoque, La Belle Epoque, oh Belle Epoque.
Merhaba arkadaşlar, dilerim harika bir gün ya da akşam üzeri geçiriyorsunuzdur. Söz verdiğim gibi bu akşam sizlere e, Fransa'da indirim zamanında neler aldım e, onları göstereceğim. Yani indirim alışverişimi göstereceğim şimdi. E, bu sabah sizlere e, kısacık da olsa güne nasıl başladığımı E, göstermeye çalıştım. E, bu bir cuma günüydü. İşe nasıl hazırlanıyorum, nasıl gidiyorum, gün nasıl geçiyor gibi. E, tabii ki iş hayatımı özel hayatımdan ayrı tutmaya çalıştığım için e, ofiste çok fazla çekim yapmadım. Çünkü bu kanal benim e, hobi kanalım. O yüzden profesyonel hayatımla çok fazla ilişkili olmasını istemiyorum. Neyse, şimdi sizlere neler aldım onları göstereceğim. Hemen başlıyorum. Üzerimde bu pantolon var. Şöyle göstereyim. Ee, <laughs> kamera yetişemiyorum ama şöyle bir e, kot pantolon. E, bunu e, I K K S'ten aldım. Şöyle göstereceğim. E, normalde bu markadan çok fazla kıyafet almıyorum. Çünkü genelde e, hoşuma giden e, tarzda kıyafetler bulmak zor. Ama bu pantolon çok ilginç bir şekilde, inanılmaz derecede rahat ve e, rengi de benim sevdiğim renk kategorisinde. Evet, diğer bir e, ürün de bu gördüğünüz parke. E, bağımsız bir mağaza var, oradan aldım. Fiyatı birazcık pahalı e, ama çok iyi bir markanın ürünü. Avcı e, tarzı ama şık olandan e, ürünlerin satıldığı bir mağaza. E, bu markanın ismi Deerhunter, yanılmıyorsam. Zaten bulabildiğim bütün linkleri kutucuğa bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Çok hafif, su geçirmiyor, terletmiyor ve sıcacık tutuyor. Şöyle göstereyim. Bunu almamın nedeni, öncelikle böyle bir parkem yoktu. Ee, ve e, seyahat ettiğimizde ağır <laughs> e, mantomu almaktan artık yorulmuştum. Ve bir de bildiğiniz üzere nehir kenarına yakın yaşıyoruz. Nehir kenarında yürüyüşe gittiğimiz zaman böyle bir şeye ihtiyacım oluyordu. Bir de e, bu şapkayı aldım. E, bu aynı mağaza, aynı mağazadan ve aynı markadan değil. Ama birlikte güzel olduklarını düşünüyorum. O yüzden size şimdi göstereceğim. Bu markanın ismi sanırım Barts diye telaffuz ediliyor. Şöyle göstereyim. Yani işte öyle daha iyi. Bilemedim. Neyse, bunu duruma göre Böyle. Eğer beni nehir kenarında görürseniz lütfen gelip merhaba demeyi ihmal etmeyin. Nehir kenarına gitmekten, yürüyüşten bahsetmişken bir çift de bota ihtiyacım vardı. Ee, ama bildiğiniz üzere gerçekten çok seçici olduğum için önüme gelen ilk şeyi almak istemedim ve bir iki yıldır aradığım e, tarzda botlardı ve sonunda Ralph Lauren'da buldum bunları. Şöyle göstereceğim. Bunları bir kere giydim. O yüzden şimdi evin içinde giyip göstermeyeceğim. Şöyle. Rengini çok seviyorum. Kalitesi çok iyi. Çok hafifler. Çok şıklar. Ee, sevmediğim tek şey şuradaki logo. Ama maalesef yapacak başka <laughs> bir şey yok. Ee, onu oradan e, maalesef çıkaramadım. Ee, bunları giyerken nehir kenarında göreceksiniz. Ee, ve indirim de gerçekten çok iyiydi. Başka bir şapka daha aldım. Ee, bunu e, Galeries Lafayette'den aldım. Galeries Lafayette aslında çok büyük bir alışveriş merkezi e, Paris'te ve çok ünlü. Zaten videonun başında içini gördüğünüz, mimarisi inanılmaz güzel bir yer. Ee, ama bu indirimde değildi. yüzde kırk yün bir e, şapka. It is like so. Yine Galeries Lafayette'ten e, bu pançoyu aldım. E, yüzde elli indirim vardı. Şöyle göstereyim. Bildiğiniz üzere bej ve tonları, krem ve tonları benim rengim. Ama içerisinde şöyle şu turuncu, <laughs> özellikle bu turuncu varsa detay olarak hiç düşünmeden e, bazı ürünleri alabiliyorum. Bu ürünlerden bir tanesi. E, aslında kompulsif bir alışveriş değildi. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Ee, özellikle uçakta, yolculuk sırasında, arabada vesaire kullanmak için. Böyle. Bu şekilde. Galeries Lafayette'den aldığım son kıyafet bu elbise arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu bulduğuma aslında çok şaşırdım. Çünkü yaz mevsiminde değiliz. Ee, ve indirim inanılmaz iyiydi. yüzde yetmiş ve gerçekten çok ihtiyacım vardı. Şanslı bir gündeydim. Şöyle göstereyim. Ee, ve bildiğiniz üzere yazın her zaman hafif ve terletmeyen, sıkmayan e, elbiselere ihtiyacım oluyor. Çünkü yazdan nefret ediyorum. <laughs> O yüzden bu yaz için de çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, aslında birkaç şey daha var ama onları indirimden almadım. Onları yolculuk için aldım. Onları da size Bir sonraki vlogumda göstereceğim. Lütfen ama lütfen kanalıma abone olup videoyu paylaşıp e, ve videoyu beğenip bana yorum bölümünde merhaba demeyi unutmayın. Bu videonun aynısını İngilizce olarak da izleyebilirsiniz. Lütfen playlist'e gidip İngilizce versiyonunu bulup oradan izleyin eğer ilgileniyorsanız. Kendinize çok ama çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.
La Belle Époque, oh oh. La Belle Époque, oh oh. La Belle Époque.